Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine T4. Suyunu koyduk, radyatörlerini bağladık. Fan bağlı. Bütün hortumlar bağlı. Şunun kelepçesini sadece takmadım. Ne olur ne olmaz diye. Sirkülasyonunu kontrol ettim. O küçük bir hani boru delmiştik ya. O borunun delmiş olduğumuz borunun sayesinde buradaki sirkülasyon gayet iyi. Neyse, mevzumuz o değil. Mevzumuz şu. Bu aracın hayata dönüşü bayağı bir maceralı oldu. Bayağı bir efsanevi oldu. Şöyle arkadaşlar, bu aracı videosunu hatta çekmiştim. Araç sahibi çekiciyle gönderdi ve buraya indirdiler bundan yaklaşık 2 ay kadar önce. Ve bize söylenen şuydu, işte sökün komple motoru yapılacak denildi. Biz dedik nasıl olsa motor yapılacakmış, marşa basalım. Bakalım yani, böyle alalım içeriği, teklemeyelim. Marşa bastık, bu araba tek marşta çalıştı. Neyse yani çalışıyordu araba. Dedik herhalde hararet falan yapıyor galiba, ondan dolayı çekiciyle göndermişlerdir. Bizi pek de alakadar etmez dedik. Neyse çektik aracı lifte, aracı söktük ve o zamanki videosunda da paylaşmıştım. Silindir kapağı bariz gözle görülür derecede çatlak çıkmıştı bu aracın. Kısa bir zaman önce de motor yapılmıştı. Yani yaklaşık bir o zamanın parası 12 ile 14 bin lira arası masraf ettiklerini söylediler. Fakat yapılan pek bir şey yoktu. Sadece pistonlar değişmişti. Ki o pistonları biz yine kullandık. 0.50 piston. Silindir kapağını sıfır taktık ki komple rektifiye yaptık. Yeniden biz bu aracı şu anda. Ki bu rektifiyeyi yapmadan önce tekrar bir rakam çıkardığımızda ortalama 20 bin liraya falan yaklaşık, yani full 10 numara şekilde motor yapmak için işçiliği, parçası, her şeyi bir 20 bin liraya yakın rakam çıkıyordu. Araç da haliyle o zaman, yani şu anda fiyatlar fırladı gitti ama o zaman ortalama 15 bin, maksimum 15 bin civarıydı bu araç. Yani aracın da kendi fiyatından daha fazla yukarılarda olduğu için bu rakam, araç sahibi yaptırsak mı yaptırmasak mı diye düşüncede kaldılar. Hatta bize dediler ki siz dediler bu aracı toparlayın önünü falan, parçaların içine doldurun, biz bunu aldıracağız, hurdaya vereceğim ben aracı dedi araç sahibi. Hatta bütün videolarda arka planda bu araba duruyordu, önü toplu, panjuru falan takılıydı. Çünkü alınıp hurdaya gidilmesi için hazırlanmıştı araç. Benim için buna el vermedi. Biz işçilik fiyatını olsun, parçalar olsun bayağı bir kısıtladık, kıstık. Ve farklı bir rakam yine tekrardan çıkardık. Kendi işçiliğimizi neredeyse yarı fiyatına çektik diyebilirim ki bu aracı tekrar hayata döndürebilelim.
Neyse neticesinde rektiveciyle de konuştuk. Rektiveciye de fiyatı biraz aşağı çektirdik. Sonucunda bir şekilde araç sahibini de razı ettik. Bu motoru yapılması için karar alındı ve 3-4 gün önce tam net olarak ben bu motoru toplamaya başladım. Ve topladık, şu anda saat gibi çin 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 10 numara çalışıyor. Sadece hafif bir kasnakta aşağı sacda bir sürtme var. Zaten bilenler bilir bu araçlarda bu kronik. Neyse ki topladık, hayata döndü. Hatta ve hatta arkadaşlar bu aracı hurdaya çıkarmaya karar alındığında ben videosunu çekmiştim. İşte yazık günah bir tane daha T4 bu dünyadan göç ediyor şeklinde. Videosu bilgisayarda hala duruyor. Silmedim ama yayınlayamadım da çünkü içim el vermedi gerçekten. Bilmiyorum, araçların ruhları var, ben öyle inanıyorum. Ve bir araç hurdaya gittiği zaman inanın bana üzülüyorum. Hatta ve hatta bundan yıllar önce bir arkadaşım bana bir BMW 3 kasa arabayı spiral taşıyla nasıl kestiklerinin videosunu atmıştı ve ben çocukla tartışmıştım. Yani o derece ben araçların ruhları olduğuna inanan bir insanım. Onları hisseden biriyim. Onun için herhangi bir araç trafikten men edildiği zaman inanın bana ben gerçekten üzülüyorum. Bu beni çok üzüyor. Ve ondan dolayı da elimizden gelen bütün gayreti sarf ettik ki bu araç hayata geri dönsün ve ne mutlu bize ki hayata geri döndürdük. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ben mutluyum. Milli servet olarak bu araç hizmet vermeye devam edecek. Daha çok güzel işler başaracak. Ben buna inanıyorum arkadaşlar. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Bunları sizlerle bu T4 hakkında paylaşmak istedim. Şimdi önünü falan toparlayacağım. Gerekli kontrollerini yaptım, yapıyorum. Ondan sonra aracımızı teslim edeceğiz Allah'ın izniyle. Klima işleri falan var, ufak tefek elektrik, kablo. Onları da halledip aracımızı teslim edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Umarım güzel bir video olmuştur. Duygularımı biraz size aktarmak istedim. Yani ajitasyon yapmıyorum tabii ki. Kesinlikle böyle düşünmeyin. Gerçek neyse, kafamdaki, gönlümdeki düşüncelerim neyse bunu sizlerle paylaşmak istedim ve bu aracın gelmişini geçmişini sizlerle paylaşmak istedim. Hepsi bundan ötürü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Ha bu arada videoyu da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler.